Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A yüz bir yirmi yedi Eylül iki bin yirmi beş haftanın yıldızları kataloğuna yeni ürünler eklendi. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Pınar'dan krem peynir var. dört yüz gramlık kase seksen beş lira. Baş tacı dana kangal sucuk iki yüz elli gram yüz on beş lira. Organik yumurta çeşitleri olacak onlu paketler seksen dokuz lira. Doğuştan Rize çayı bir kilogram yüz yetmiş dokuz lira. Bal parmak yayla ve ova çiçek balı var üç yüz elli gram iki yüz yirmi altı elli. Bol Mix'ten reçel çeşitleri üç yüz seksen gram kırk dokuz elli. Bizim marka ayçiçek yağı beş litrelik bidon üç yüz doksan dokuz elli. Yine Pınar'dan tam yağlı süzme peynir var iki yüz elli gram elli beş lira. Irmak ve Balküpü markalarından toz şeker çeşitleri beş kilogram iki yüz dokuz elli. Milk'ten tereyağı bir kilogramlık rulo paket üç yüz yirmi beş lira. Bahçıvan'dan da krem peynir olacak beş yüz gram doksan dokuz lira. Torku Frema sütlü fındıklı krema bir buçuk kilo yüz elli dokuz lira. Murat Bey'den tam yağlı taze kaşar peyniri beş yüz gram yüz doksan dokuz lira. Zeyo'dan biber dolgulu yeşil zeytin dört yüz gram altmış dokuz elli. Tursil sıvı çamaşır deterjanı iki bin yüz kırk beş mililitre yüz on dokuz lira. Yine Zeyo'dan çizik yeşil zeytin var dört yüz gram altmış dokuz elli. Zeyo'dan yağlı salamura siyah zeytin beş yüz gram altmış dört elli. Pril sıvı bulaşık deterjanı dört kiloluk bidon yüz elli lira. Ahir'den tam yağlı taze beyaz peynir yedi yüz elli gram yüz yirmi dokuz lira. Akçasaray dondurulmuş dana Akçaabat köfte beş yüz gramlık kutu iki yüz yetmiş beş lira. Torku'dan ısıl işlem görmüş dana kasap sucuk dört yüz gram iki yüz yirmi beş lira. Yayla tane tane pirinç iki kilo yüz otuz beş lira. Coffee Mate olacak kahve beyazlatıcı iki yüz gram yetmiş dokuz elli. Pınar hindi salam beş yüz gram altmış iki elli. Pınar aç bitir hindi kokteyl sosis var yüz yetmiş gram kırk iki elli. Endomi'den gurme noodle çeşitleri seksen gram her biri on yedi elli. Tadımdan tuzlu yer fıstığı yüz seksen gram otuz dokuz lira. Tadım ay çekirdeği çeşitleri var yüz seksen gram kırk iki elli. Nescafe klasik kahve yüz gram yüz on dört lira. Nescafe Gold kahve yüz gram yüz elli dokuz elli. Murat Bey'den tel peyniri olacak iki yüz gram seksen dokuz elli. Bahçıvan çeçil peyniri iki yüz gram doksan beş lira. Ve Tarabya markasından hellim peyniri iki yüz elli gram seksen iki elli.
Bahçıvan rende mozzarella var yüz elli gram altmış iki elli. Tadım kabak çekirdeği yüz seksen gram yetmiş altı lira. Bir şah tam yağlı yoğurt üç kiloluk kova yüz dokuz elli. Bir şah tam yağlı süt bir litre otuz iki elli. Nimet dondurulmuş mini rulo börek beş yüz gram elli dokuz elli. Ahir'den tam yağlı tost peyniri bir kiloluk paket iki yüz on beş lira. Nescafe Matinal kahve yüz gramlık cam kavanoz seksen dokuz lira. Nescafe granül kahve yüz gramlık yüz kırk beş lira. Nestle Nesquik kakaolu tahıl gevreği bir kiloluk paketler yüz yirmi lira. Nescafe Blend kahve var granül kahve seksen gram seksen beş lira. Eti'den ahenk ya da karam çikolatalı gofret çeşitleri var elli gram on dokuz elli. Nescafe ikisi bir arada üçü bir arada çeşitleri onlu paketler yetmiş dört lira. Nescafe'den üçü bir arada ikisi bir arada tekli kahveler dokuz lira. Nescafe Gold kahve de var tek içimlik dokuz lira. Cappuccino, mocha, latte çeşitleri de olacak yine tek içimlik paketler yedi lira. Gelelim on lira üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak ürünlere. Dardanel'den ton balık var iki tane yüz yetmiş gramlık üç yüz otuz dokuz lira yerine yüz elli dokuz lira. on lira üzeri alışverişlerinizde Listerine ağız bakım suyu iki yüz elli mililitre yüz elli lira yerine yetmiş beş lira. Bir diğer on lira üzeri alışverişlerinizde Papio BioCare üç katlı tuvalet kağıdı on ikili paket yüz doksan dokuz lira yerine doksan dokuz elli. Yine on lira üzeri alışverişlerinizde Sensodyne diş macunu yetmiş beş mililitre yüz elli lira yerine yetmiş beş lira. Ve on lira üzeri alışverişlerinizde Sensodyne diş fırçası olacak ikili paket yüz elli lira yerine yetmiş beş lira. Evet arkadaşlar, hafta sonu cumartesi başlayacak ürünler üç Ekim'e kadar geçerli. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.